Avukat Erol Taslak, İYİ Parti'den milletvekili aday adayı oldu. Parti binasında aday adaylığını açıklayan Taslak açıklamalarda bulundu.
14 Mayıs 2023 günü yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde mensubu bulunduğum İYİ Parti saflarında ve iktidarında Türkiye'mizin sorunlarının çözülmesi, geçmiş yıllarda gerçekleşen dejenerasyonun ortadan kaldırılarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunun ışığında çağdaş demokrasi, parlamenter sistem ve kuvvetler ayrılığının tekrar yeniden tesisiyle milletimizin mutluluğunu sağlamak, yıllarca iktidarda olup devlet ve millet aleyhine yapılan iş ve işlemlerin sorumlularına hak ettiklerini yaşatmak amacıyla görev ve sorumluluk almak istediğim için yaşadığım ve yıllardır Ispartalılara önce şahsım olarak Cumhuriyet Savcısı, halen avukat olarak ve şu anda da yanımızda bulunan eşim Doktor Hatice Hanım da olduğu gibi Ispartalıların hizmetinde 9 yıldır burada bulunuyoruz. Yaşadığımız, ekmeğini yediğimiz il olan Isparta'dan, Isparta seçim çevresinden milletvekili aday adayı olmak için başvurumu pazar günü Ankara'da gerçekleştirdim. Ülkücü iradenin başkaldırısından doğarak milletimizin tüm katmanlarına hitap eden ve kapsayan İyiler ve Cesurlar Hareketi'nin vücut bulduğu partimizin Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin arkasında hep birlikte ilerleyerek simgesel olarak dikkat edin, bundan 7 sene evvel 16 Mayıs 2016 günü binlerce dava arkadaşlarımızla beraber birlikte Ankara Anadolu Oteli'nin önündeydik. Garip bir tecellidir ki inşallah bundan tam 7 sene sonra yine bir 15 Mayıs sabahı millet güneşiyle beraber hareketin sonuna, iktidara gelmesine hepimiz birlikte şahit olacağız inşallah. Son olarak şunu söylemeliyim. Ben Ispartalı olarak doğmadım. Ancak Isparta'ya ve Ispartalılara hizmet ettik yıllarca. Ispartalı olmayı seçtik. Sizler kadar şanslı değildik biz. Daha sonra Ispartalı olmayı seçtik. Yaklaşan iktidarımızın yolunun kilit taşlarını Ispartalı hemşeriler olarak hep birlikte büyük bir azim ve kararlılıkla kenetlenerek birlikte döşeyeceğiz. Allah kimseyi utandırmasın. İnşallah iktidarımız yakındır.
Bravo.
Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben de huzurunuzda bir Ispartalı olarak tekrar tebrik ediyorum. Erol abi, hayırlı uğurlu olsun.